Harun Reşit merhum yanında Behlül Dana adında bir zat ile bulunurdu hep. Dakika başı Harun Reşid'e bir şeyler söylüyor. Acı acı laflar söylüyor. Ama Harun Reşit de delikanlı adammış, hep yanında. Biliyor o tatlı bir laf etmez ama uzaklaştırmıyor. Tahammül ediyor. İşte bu Behlül Dana Hazretleri ne bir gün huzura çağırdı Harun Reşit ve dedi ki, gel dedi Behlül, seni vezir yapacağım. Bu teklifi alan kişi ne yapar? Normal şartlar altında. E sevinir herhalde ya. Teşekkür eder. Allah mahcup etmesin efendim, baş üstüne falan filan der. O diyor ki, Halife Hazretleri bir danışalım da ondan sonra inşallah bir danışayım diyor. Harun Reşit kızıyor tabii. Danışmak mı? Ne danışması? Ben devlet başkanıyım. Açıktan atama bu. Kime danışacaksın? Öyle demeyin efendim dedi. Bilenlere bir soralım. Sizi size karşı mahcup olmak istemiyorum. Git dedi çabuk danış gel. Hemen bir cevap bekliyorum. Tabii efendim ben çabuk gelirim dedi, çıktı. Aldı bir merak. Kime gidiyor bu? <laughs> Yani bakanlık teklif ettiğim adam danış, kime danışıyor? Merak etti. Peşine de taktı bir hafiye. Adım adım izle. Kiminle görüşüyor? Kime ne soruyor? Aldığı cevap ne? Rapor istiyorum diyor. Peşinde gölge gibi bir hafiye. Ha, Behlül Dana gidiyor, gidiyor. Kor- koridoru dolaştı, çıktı dışarı. Çok af buyurun, helaya girdi. Hafiye dışarıda bekliyor. Çıktı. İçeriye baktı. Kimse var mı? Orada birisiyle mi görüşüyor? Yok, boş. Döndü tekrar peşine takıldı. Döndü geriye. Behlül Dana çıktı huzura. Halife Hazretleri danıştım. Uygun görülmedi. Vazifeyi kabul edemeyeceğim. Hafiye tabii işini yapacak. Girdi içeriye efendim, yalan söylüyor. Kimseyle görüşmedi. Çok af buyurun, helaya girdi çıktı. Tuvalet. Öyle bir kimseyle görüşmedi, selamlaşmadı, karşısına insan çıkmadı, numara yapıyor. Görev işine gelmedi herhalde. Yani yoksa aldığı bir istişare yok dedi. Harun Reşit, e bak dedi, hakkında böyle diyorlar. Ne dersin? Vallahi dedi, arkadaş da söyledi ya dedi, işte oraya gittik danıştık dedi. E orada kime sordun dedi. İşte orada ne oluyorsa onlara sordum dedi. Peki nasıl oldu dedi bu? Ne dediler sana? Ben onlara dedim ki, vallahi bir vezirlik teklifi var, ne yapayım? Onlar da dediler ki, Behlülcüğüm sen bilirsin ama biz düne kadar çok itibarlıydık. Market raflarında, buzdolaplarında çok kıymetli gıdalardık. İnsan içine girdik, bir gecede geldiğimiz hale bak, akıllı ol, insan içine girme dediler.